Film Adamlar. Amcaoğlu ve Yiğit. Altuğ ve Efe. Eğleniyorlar, gülüyorlar ama düşündürmüyorlar. Bazen düşündürüyorlar. Sinirliler, öfkeli oldukları konular var. Film Adamlar. Delirmek onların işi. Ağızlarını bozuyorlar ama bipli. Bilime inanıyorlar. Deneysel insanlar bunlar. Çok gürültücüler. Hiç susmuyorlar. Bir o kadar da efendiler. Kalp kırmıyorlar. Her bölümde aksiyon, gırla, hareket, gülmece, eğlence dolu. Sohbet, muhabbet, bitmeyen macera. Hep arabanın içindeler. Klostrofobiyi seviyorlar. Bir saniye. Bu ben değil miyim? Ne kadar da nazikler. Her hafta yeni konular, yeni konuklar. Yepyeni bölümler. Abone ol, yorum yap, paylaş. Bize katılmalısın. Film Adamlar bir YouTube kanalıdır.